El telsizi aldınız ve konuşurken hiç yakalanmayacağınızı düşündünüz. Karanlıkta el feneri tutmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz. Birçok kişi el telsizi kullanırken aslında hiç yakalanmayacağını düşünür. Tıpkı karanlıkta el feneri tutmak gibi el telsizleri de sizleri specturumda çok fazla görülür kılarlar. Işık dediğimiz şeyin de aslında bir radyo frekansı olduğunu düşündüğünüzde ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Peki tam olarak yerimiz nasıl tespit ediliyor? El telsizlerinde gönderme yapmaya başladığımız zaman etrafımıza çok fazla radyasyon göndeririz ve bu radyasyonun tespitinin en basit iki yolu var. Birinci ve kurumların en çok kullandığı sistem triangülasyon sistemi diye geçer. Bu sistemde tespit edilmesi istenilen cihazın çevresine 3 farklı alıcı yerleştirilir ve bu alıcılar birbirleriyle senkron çalışırlar. Tıpkı depremlerin yerinin tespit edildiği gibi radyo frekansının 3 cihaza hangi şiddette ve hangi zamanda ulaştığına bakarak nokta atışı yer tespiti mümkün. İkinci yöntem aslında amatör telsizcilerin eğlence amaçlı kullandıkları Fox Hunt dedikleri bir yöntem. Bu yöntemle sürekli olarak yayın yapan veya mandala basan kişilerin yönlü antenler kullanılarak yerlerinin nokta atışı olarak tespiti yapılabiliyor. Hatta amatör telsizciler bu yöntemle neredeyse kapınıza kadar telsizinizin nerede olduğunu bulabilecek bilgideler. Amatör telsizcilik kurallarına uymak ve lisanslı olmak her zaman daha güvenli ve doğru olan yoldur.